Gençler 2 dakikada solunum, fermentasyon tekrarı ve karşılaştırması yaklaş. Bir kere fermentasyon solunum değildir. Çünkü fermentasyonda elektron taşıma sistemi yoktur. Solunum oksijenli ve oksijensiz solunum olarak ikiye ayrılır. Fermentasyonda laktik asit ve etil alkol. Bu dördü içinde ortak olan bir basamak var. Bu da glikoliz. Yani size bu dördüyle bir karşılaştırma ilgili soru çıkarsa glikoliz safhasında olan her şey bu dördünde de mutlaka gerçekleşir, unutma. Peki glikolizde ne olur? Bir kere glikozun piruvata dönmesi bir glikoliz olayıdır ve bunun için öncelikle 2 tane ATP'nin kullanılması yani defosforilasyon lazımdır. 4 ATP elde edersin ve 2 tane de NAD yani koenzim indirgenerek NADH2 olur, unutma. Devamında eğer piruvat oksijen varlığında mitokondriye gider ve asetil koenzim A'ya dönüşürse ki ilk defa karbondioksit çıkışı burada olur, unutma. Asetil koenzim A da Krebs döngüsüne girer. Yine koenzimler indirgenir. NADH'lar, FADH'lar, ATP'ler oluşur. Dikkat! FAD'ı gördüğün yer kesinlikle Krebs'tir, unutma. Burada Krebs'te ATP sübstrat düzeyindedir. Glikoliz'deki ATP de sübstrat düzeyindedir, unutma. Burada üretilen NAD'lar ve FAD'ların elektronları elektron taşıma sisteminde kullanılır ve ATP üretilir. Peki oksijensiz solunumda hocam mitokondriyi niye yazmadın? Çünkü oksijensiz solunum sadece bazı bakteri ve arkelerde yani prokaryotlarda görülebilir. O yüzden tüm olay sitoplazmada gerçekleşir. Sadece elektron taşıma sisteminin olduğu bu alan hücre zar kıvrımlarında gerçekleşir. Unutma. Yine glikoliz olayı tüm canlılarda gerçekleştiğine göre sitoplazmada gerçekleşir. Unutma. Gelelim fermentasyona. Fermentasyonda da glikoliz safhasının ortak olduğunu söylemiştik. Eğer indirgenmiş olan koenzimin elektronlarını piruvat alır ve laktik asite dönerse, yani son elektron alıcı burada piruvat olursa ve laktik asit oluşursa laktik asit fermentasyonu. Eğer son elektron alıcı burada asetaldehit olur ve etil alkole dönüşürse bu da etil alkol fermentasyonudur. Yani eğer son elektron alıcı piruvat ya da asetaldehit gibi organik bir molekülse bu fermentasyondur. Burada olduğu gibi oksijen ya da oksijensiz solunumda demir gibi moleküller yani inorganikse bu da oksijenli ya da oksijensiz solunumdur. Unutma. Oluşan son ürün karbondioksit ya da su gibi inorganik bir molekülse solunumdur. Laktik asit ya da etil alkol fermentasyonu gibi organik bir son ürün oluşuyorsa bu da fermentasyondur. Bu bilgiyi de unutma. Son olarak solunumun glikoliz, Krebs hazırlığı, Krebs ve ETS'den oluştuğunu, glikolizde sübstrat düzeyinde, Krebs'te sübstrat düzeyinde, elektron taşıma sisteminde ise oksidatif fosforilasyon düzeyinde ATP oluştuğunu ve son bilgi olarak da glikozun aktifleşmesi için 2 ATP'nin kullanıldığı yani defosforilasyonun glikozda görüldüğünü sadece unutmuyoruz. Diğer tekrarlar için takipte kalın.